Büyükşehir Belediyesi on altı Haziran Perşembe günü Parkinson hastaları için piknik düzenledi. Etkinliğe katılanlar doyasıya eğlenerek temiz havanın keyfini çıkardı.
Muhittin Bey'e çok çok teşekkürlerimizi söyleyin. Hepimizin adına Allah razı olsun. Ne olur bunu sakın kapatmayı düşünmesin. Bizlere bir güç oluyor. Muhittin Böcek'ten hepimiz memnunuz. Bugün oysa yine biz ona veririz.
Muhittin Böcek Allah razı olsun. Çok iyi bir beyefendiymiş. Hastaları falan düşündü. Bize de moral kazandırdı.
Çok eğlendik, çok mutlu olduk.
Eğlendik, deşarj olduk, güzel oldu.
Başkan Muhittin Böcek benim adamım. Çok seviyorum.
Büyükşehir Belediyesi'ne minnet borcumuz var. Bunu eğer yayınlarsanız bütün bunu dinleyenler lütfen hastalarını hemen kaydetsinler.
Büyükşehir Belediyesi'nde haftada üç gün Parkinson hastalarına egzersiz yapıyoruz. Bu egzersizler onların dengelerini, yürüyüşlerini ve sosyalleşmelerini sağlıyor. Derslerimiz ücretsizdir. Bu egzersizlere katılmak için A B B Spor Hizmetleri nokta com adresinden başvuru yapabilirler.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.